Rainbow Friends oynuyoruz. Bir gün içinde üç like atarsanız gelecek dedim. Dayı şu an üç kasıyor. Gelecek dedim. Arkadaşlar dört saat içinde attınız. Like atınca benim haller böyle oluyor. Bak şimdi. Ben... Oha. Oyun başladı. Arkadaşlar açılıyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rainbow Friends oynuyoruz. Şu Lamboard'u kapatalım. Hayır. Hop yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, benezit benezit hop yavrum. Bakın şimdi diğer oyuncular bekliyoruz. Armutanlar atlamayı bilmiyor. Aa, oyun başlıyor. Hadi bismillah. Hop yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum. <laughs> Abi. Arkadaşlar tuhaf dünya. Karanlık el. Lan. Lan. Dayı. Dayı. Armutan orada Luna Park var. Mut ya. <laughs> Allah. Lan kaza yaptılar. Lan kız Fenerbahçe forması var. Kafanı kafanı döveyim senin kız. Nuban. Hop yavrum, hop yavrum. <laughs> Başa bana bakın. <laughs> Bana bak bana. Dı, dırı. Sadece erkekler yapıyor. Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Bismillah. Dayım. Aa, bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulup yerine koymak. Bol şans. Arkadaşlar canavar var orada. Canavardan kurtulmak için kutuya giriyoruz. Allah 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 Allah. Aşağı kutu bulmaya çalışıyoruz. Lan canavar burada. Dayı yeni başladım ben. <laughs> Lan canavar nasıl çıktı? Arkadaşlar. <laughs> Abi. Başlar ben alırız ya. Arkadaşlar ben girip geliyorum bir daha. Arkadaşlar az önce ölme dünya... Hayır. Arkadaşlar az önce en hızlı ölme dünya rekorunu kırdığım için baştan başlıyorum. Yine bir el geliyor. Dayı. Dayı beni durduramazlar. Kır dayı ya. Armutan.
Lan. Dayı ben yatıyorum. Yaptılar. Adamı bacağından tutup anneanne babaanne gibi. Hop yavrum. <laughs> Mesela bana bak. <laughs> Herkes yapıyor abi. <laughs> Ay. Hoş geldin, yardımına ihtiyacım var. Bloklarım düştü. İzle. Öyle diyecek. Bloklarım düştü. Tek yapman gerekir onları bulmak ve yerine koymak. Bol şans. Az önceki gibi olmaz inşallah. Hadi gidiyoruz annem. Oğlum o zaman üç kutu bulduk bile. Dayı az önce neydi la öyle? Merdivenden çıktı direkt oradan. Dayı hiç ben oğlum adamlar öküz gibi gidiyor ya. otuz altı kişi. Arkadaşlar bu arada ben şuraya bir salayım. Oh çıkayım. Dışarı ya. Ben ne yapayım? Biz de insanız herhalde. Osurabiliyoruz. <laughs> Allah. Dayı orada mı da kutuya gidiyorum? Nuban. Aa kutu. Kesin canavar geldi. Çık çık izle. Çıkmadı lan. Oh my god be. Hemen koyalım. O beş para verdi. Sanki yok. Neresi? Geliyor abi, sesini duydum. Bu oyunu full ses oynayak. Zaten sesi yok. Yedi la. Bu oyunu full ses oynayak. Dayı bu ne? Annem. Orada lan. Oğlum orada. Görüyor musun? Rainbow Friends. İnsanlar osur osur üstünden geçmez be. Ben baka girdim. Bak ben kutuyum. Kesinlikle hareket etmiyorum. Değil mi? Ya bak çağırmayın yine ya. Üst kata geldi. Geliyor. Abi şurada merdiven merdiven yok değil mi? Geliyor mu? Evet geliyor. Ben yokum. Kırdı birader. Abi bir tane blok kalmış. Aha birini yedi yine. Ben şuraya gideyim. Salacağım birazdan çünkü.
Arkadaşlar ya. Ne kadar korkunç. Bu full ses oynuyorum ya. Daha da korkuyorum. Geliyor mu? Ben de biraz kasıyor olabilir mobil oynadığım için. Şuraya gireyim bir salacağım. Oh kanka. Ya yine korkuyorum. Ben sesini duydum geliyor. Abi bir tane blok kaldı ya. Bir tane. Aa çocuk getirdi. Davut. Koy kanka. Abi yes. Blokları bulduk. Sağ ol dedi. Yalnız bu böyle direkt böyle hemen kısacık bir bitecek bir seri değil. Aha. Yeşil bir el. Lan el. Yeni bir covunar geldi. Bu şey canlılara benzemiyor bu kurabiye. Vardır ya. Arkadaşlar bu kör bu arada, ben biraz dinlenmiyor. Dinleniyor. Kardeş kimler ölmüş? İki kişi ölmüş. Daha varız. Zaten Davut buldu. Şimdi başlayacağız. Anne. Diyeyim ben. Anneanne babaanne. Size video atınca ben. Dırın dırın dırın. Arkadaşlar siz video atınca ben. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Endişelenmene gerek yok, yok ama o kör. Seni göremesi nasıl yakalayabilir? Saçma sapan arşar. Saçma sapan hızlı bir şekilde yürüyor. Hızlı yürüdüğü için direkt geldi mi kurtulamazsın. Direkt abi. Kutuya girdiği zaman da öldürüyor. O yüzden çok tehlikeli bir cuvanar. Onu bir salayım. Ben yeşil yeşil gördüm la. Aşağı atladım, hadi bismillah. Dayı bu aşağı katta başlamıyor mu? Yeşilin yanında bununla gezmemize gerek yok. İki dolap var, iyi şakalanıyor oraya. Dayı. Geliyor.
Ben geliyorum artık, korkuyorum ya. Bir ses full oynuyorum ya. O daha da korkutuyor beni. Tiyatroya götüreceğiz. Davut dede. Dayı ne oldu iki tane vurdunuz ya? öküz bizimkiler. Tam kesin birinci olacağız demek. Ama geliyor. Şuraya gireyim. Giremiyorum abi, kırılmış. Şunlara girebilirim. Sesleri duyuyor musun abi? Salayım. Arkadaşlar ses kızın. Dayı. Siz niye bu kadar çok? Kutuya gireyim ben. Şuna çıkayım. Çıkamıyorum lan. Çıktım. Ah, gitmiş. Tam korkunç ortam ha. Bir tane kaldı yine. Lan şu boru sesinden korkuyorum ya. Abi kişi daha oldu. Allah. Son anda girdim lan. Peki çocuk yedi. Bak gözümün önünde yedi. İşte aha buldu hepsi. Lan turuncu el. Aha. Güzel Nesquik gibi bir şey de buldu bana. Kuru yemişe de benziyor. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasından çıkmış gibi gözüküyor. Belki yiyeceğinin kokusunu almıştır. Yapacağın işi yine mi toplayacağız? O iki kişi daha ölmüş. Biz böyle iki iki gidersek o. Çünkü son bölümden bir önceki bölümdeyiz. Oyunda zıplama yok. Zıplama olsa tabii herkes kaçardı çok kolay. Şuna çıkarsın öldüremez. Uy, lan merdivene tırmanıyorum. Gördün mü? Başladık. Bismillah. Bu, bu gece son gece. Makine tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu söyleyeceğim. Aha ekseri. Hmm.
Havalandırma neden akmaya başladı? Ve başlıyoruz. Ya bak kesin aşağıda biliyor musun? Kesin şimdi merdivenden çıkacak. Bak ben demedim mi? Ben demedim mi arkadaşlar, merdivenden çıktı. Aha gördünüz mü? Arkadaşlar ben demedim mi merdivenden çıkacak kesin. Geç. Oha yeşille geçti. Dünyanın en şanslı yerindeyim şu an. Abi kutudan buradan çıkamam ki. Aha yediler. Namuslu mı diyemediler. Bu ne? Abi mavi içimden geçti. Gidip çıkayım şöyle de. Abi o neydi? Mavi iki kere yeşil bir kere yanından geçti. O neydi abi, gördünüz mü? Şu an korkudan gece altım işe işe uyuyacağım ha. Şöyle bir salayım ben. Sesi kısayım. Geliyor. Tamam, bir de benim kutu biraz yavaş gidiyor ya. Top sektirmesi. Abi buradan geçebiliyoruz ya. Aha. Ne diyor? Görünüşe göre göre turuncu birini yemeyi unutmuş mu? Turuncu mu geliyor? Abi turuncuymuş lan. Abi içinde. Ne oluyor kanks? Aha burada el var. O elleri sakın tutmayın arkadaşlar, öldürüyor. Herkes ölüyor sıra sıra. Kesin turuncu geldi. Ses yok abi, ben kısıyorum. Bu videoda havale geçirirsiniz. Havale. Dayı sesleri duyuyor musunuz? Kutudan çıktım an kesin koşa koşa geldi. Bir daha altı tane var. Aa yeşil orada la. Yeşil bak kanka ben yolunda değilim tamam mı? Bak beni sakın öldürme, ben duvarın. Bak kanka ben kargoyum. Kanka bak ben kargoyum, bak beni buraya koydular tamam mı bak. Biraz hareket ediyor. Bak kanka. Kanka hiçbir şey yok, ben kargoyum zaten. Şöyle ben kargoyum.
Kaçtık, güzel kaçtık. İyi ki kör ha. Sadece seslerden duyuyor. Mavi geliyor. Oğlum bu ne? Dayı ya. Ya merdivenden çıkmak var. Bunları... Oğlum o neydi? Üstüme atladı ya manyak. Aha, kutudayken çıkabiliyorum. Popo sallayarak. Dayı üstüme atladı ya. Dört tane kalmış. Abi. Oğlum ne oluyor? Bu mavi taktik bu. Popo sallaya popoya bak. Aa, yine turuncu. Turuncu hep yolu değişiyor. Ben şuraya gideyim. Burada da turuncu gerçek mi bakacağım. O zaman o bir şey. Adıma bak. Gerçekten de geldi la. Burada. Oğlum bu, bu ne kadar hızlı. Gördünüz mü? Kaçamazsın yani, imkansız. Gördünüz mü? Neydi la? Aa, gitti. Ya first person la. Ne oluyor? Abi son anda girdim. Gördünüz mü? Arkadaşlar. <laughs> Ne şimdi? Anneanne babaanne. Anneanne babaanne. Bu ne abi, Spiderman olmuşum. Üç tane.
Şu video çok uzun oldu ya. Lan Gürcan'la niye arkadaş oldum ben? Abi ne oluyor? Çocuklar bağırıyor lan. Aa, turuncu geliyor. Kamera işte arkadaşlar böyle yapmak. Lan gördünüz mü? Turuncu gittiğine göre rahatız. Al işte. Arkadaşlar yeşil kutudan öldürebiliyorum.